Hakim Hanım, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun yavrum. Hakimlik çok gerilerde kaldı yavrum. Bana Semra diyebilirsiniz.
Sizin gibi yıllarını adalete adamış biriyle burada böyle oturmak, tanışmak o kadar güzel ki.
Çok zarifsiniz.
Rahmetli kızınız da emniyet güçlerindeymiş.
Evet. Çok başarılı bir polisti. Ama ne yazık olayın failleri hala ortaya çıkmadı.
Öyleymiş. Ömer Bey'in evi de çok güzelmiş.
Hı, zevklidir evet.
Siz hep burada mısınız?
Yo, hayır hayır, benim de kendi evim var. Şimdi Ozan'ın sınavları var diye. Bir de bizim kızımız, köpeğimiz var, Balım. O veterinerde. E onu da sık sık ziyarete gitmek için burada kalıyorum.
Anlıyorum.
Yavrucuğum, sizin sebebi ziyaretiniz?
Ben Ömer Bey'in kazaya karışan aracıyla ilgili sizinle konuşacaktım. Rahmetli Ayşe komiserin bazı notlarını bulduk. Onlarla ilgili kafamda soru işaretleri oluştu.
Hı.
Ben de o soru işaretlerini gidermek için sizinle görüşmek istedim.
Ha, evet, anlıyorum. Yani ne gibi?
Cuma'yı tanıyor musunuz?
E bu evde kalınca tabii ister istemez konulara da vakıf oluyorsunuz.
Ben açıkçası Cuma'nın bu olayların her noktasında mağdur olduğunu düşünüyorum ve kazayı onun yapmadığını düşünüyorum.
Bu konuyu Ömer'le konuşsanız o sizin için daha aydınlatıcı olur diye düşünüyorum ben.
Sanırım. Ben o halde müsaadenizi isteyeyim.
Aa, rica ederim, rica ederim.
Selam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim geldiğin için. Yani ne yapacağımı, kimle konuşacağımı hiçbir şey bilemedim. Sana yazdım. Sağ ol.
Duydum kararı. Nasılsın? İyi misin?
Yani ne yapmam gerekiyor, nasıl hissetmem gerekiyor hiç, hiçbir şey bilmiyorum. Bir boşluktayım sanki. Hiç beklemiyordum bu kararı. Adalet bekliyordum ya ben. Üzgünüm ama Ozan'ın babası adil davranmadı.
Asaf bak, ben çok uzun süredir tanırım Ömer amcayı. Yani böyle bir karar veriyorsa bunun bir açıklaması vardır diye düşünüyorum.
Vardır. Ama doğru mudur? Onu konuşmak lazım.
Çok kişiyi kaybettim Ceren. Yani çabaladım, okulumu bıraktım, geldim. Belki bir şeyler yapabilirim, belki bir şeyler bulurum diye ama hiçbir şey başaramadım ya. Bu, bu duygu beni bitiriyor. En çok da buna sinir oluyorum. Yani neden diyorum, neden, nasıl hiçbir şey yapamam, hiçbir şey başaramadım.
Asaf bak geride kalanlara mı sarılsan acaba? Yani bak iki tane çok güzel kardeşin var.
Ah.
Yani senin için yeniden başlamak için bir fırsat belki. Ya ben of, bilmiyorum böyle bir durumda ne söylenir bilmiyorum vallahi.
Yani belki de benden ayrı büyümeleri daha iyidir onlar için. Bilmiyorum. Ama yani şanslılar. Belki bütün bu olanları unutmak için önlerinde uzun bir ömürleri olacak.
Ya olur mu öyle şey? Onlar senin kardeşlerin tabii ki de seninle yaşamak istiyorlar. Sen bir kafanı toparla sonra yine konuşalım olur mu?
Gidiyor musun?
Benim okulda çok işim var. Sınavlar da yaklaştı. Ararım ben seni.
Sağ ol geldiğin için.
Ne demek? Her zaman.
Ceren. Ozan şanslı çocuk.
Keşke kendisi de bilse ne kadar şanslı olduğunu.
Mert Demirkıran. Seninle hiç tanışmadık ama ben seni o kadar iyi tanıdım ki. Annen, baban, kardeşlerin. Sanki gerçekten arkadaşmışız gibi ama sen yoksun. Benim yüzümden. Özür dilerim. Gerçekten. Affet. Biliyorum bu bir gün bu yaşananların bedelini ödeyeceğim. O günü bekliyorum zaten. Ben de gidiyorum buralardan. Annem de buralarda. O da iyi biridir. Birbirinize iyi bakın. Affet beni olur mu?
Kurban oldum gel. Gel.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben Savcı Özlem. Size birkaç soru sorabilir miyim?
Savcı kızım sorabilirsin tabii ki.
Siz hep buralarda mısınız?
Evet. Bazen su getiririm dua edenler için. Bazen otları yolarım. Bana para verirler. Dua ederim ölmüşler için.
Şu adamı hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Sen sadece ölüler için mi dua ediyorsun?
Edeceğim.
Bence yaşayanlar için de dua etmelisin.
Onlar için de dua ederim canım abicim.
Arkadaşlarım e, buraya on bir Mart tarihinde geldiğini yazmışlar.
on bir Mart mı? Yok yok savcı kızım, yanılıyorsunuz. on iki Mart olması gerek.
Emin misiniz?
Eminim. Ben hep buralarda otururum. Eşim de şurada yatıyor. Adamın geldiği gün eşimin ölüm yıl dönümüydü. Unutmam mümkün değil.
Şu binadan intihar eden bir kız vardı. Konuşmamızı çok iyi hatırlıyorum. Bana
Siz benim yerimde olsaydınız, şüpheli bir durumla karşılaşsanız siz ne yapardınız?
Hmm, önce gider bir mekana bakardım. Nereden atlamış, nasıl atlamış. Etraftaki insanlara bir sorardım.
Değil mi? Evet. Ben de öyle yapacağım. Teşekkürler.
Peki tarihi hatırlıyor musun?
Şimdi bugünü hiç unutmayacak biliyor musun? Tarihi unutsa bile bugünü hiç unutmayacak. Çünkü sayılar insanın aklında kalmaz olur.
ayın on ikisiydi. Çok iyi hatırlıyorum. Bizim maaşlar çünkü ay başında değil on ikisinde yatar. Banka anlaşması var. O yüzden çok eminim tarihten. İnsan zaten maaş alan günleri çok daha iyi hatırlıyor.
on bir Mart değildi, eminsin.
Eminim.
Peki yardımların için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol. Yalan söylüyorsun hakim Bey.